Yok, hayır. Tamam anneciğim, o tarafa değil.
Anne.
Anneciğim, Maya gel çocuğum buraya. Yok. Ne yapıyorsun?
Anne bak, bak şimdi. Anne ya ben gelmeyeceğim. Admin amca.
Amca mı? Maya! Maya! Kızım! PK XD başlıyor. Bugün PK XD'de bir gün boyunca anne olacağım arkadaşlar. Hem de Maya'nın annesi olacağım ya. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu benim için gerçekten çok zorlu bir süreç olacak. Ama beraber atlatacağız arkadaşlar. Bugünlerde yanımda hep siz vardınız. Siz olmaya devam edeceksiniz. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Ay ama arkadaşlar şimdi Maya uyuyor yavrucuğum, çocuğum bir tane. Evet. Ay şu tatlı. Ama da şu sevimliye bakar mısınız? Ay anneciğim benim. Ay bebişim benim. Annem. Gözü açık uyuyor bebeğim. Yok. Hayır. Yok yok yok. Şşt, Maya sus. Şşt, aa. Ay, hayır yok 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 yok. Yok bak burada ne var? Bak. Bak. Bak şık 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 şık. Bak. Ya.
Anne. Anne kucak.
Anne. Ay kucak mı?
Anne kucak.
Yok. Ay, yok.
Anne. Anne.
Yok. Allah kahretmesin.
Anne. Anne kucak.
Resim çizelim mi?
Resim.
Evet otur hadi. Allah'ım yarabbim. Gelme çocuğum, gelme evladım.
Anne.
Efendim anne.
Acıktım ya. Ay çok acıktım.
Tamam anneciğim, o tarafa değil.
Anne.
Anneciğim bak kafanı bir yere vuracağım.
Anne.
Bak başımıza iş alacağız.
Anne ben pişiririm.
Yürü. Hayır kızım, çocuğum, yavrum, hayır.
Anne ben pişiririm. <laughs> Ben pişiririm anne.
Sevmişsin. Gel lan buraya. Yatağına gireme. Yok yani.
Ha?
Yatağına girer misin?
Ne?
Bak burada ne var?
Ne var?
Tilki.
Bakayım.
Bak. Almak ister misin? Beni takip et.
Evet. Evet anne versene.
Beni takip et.
Anne. Anne. Anne versene tilki. Anne. Anne. Anne.
<laughs> Ha?
Anne.
Ha.
Versene tilkiyi.
Ha, vereceğim.
<laughs> Ver tilki ver.
Vereceğim tilki, bak burada. Gel.
Anne niye vermiyorsun tilkiyi?
Bak vereceğim. Bak.
Versene. Anne ver.
Bak vereceğim.
Anne versene.
Bak vereceğim.
Anne. <laughs> Tilki ver.
Vereceğim anneciğim, gel.
Anne versene tilkiyi ya.
Bak.
Anne niye vermiyorsun tilkiyi, versene anne.
<laughs>
<laughs> Küstüm ya.
Tamam bak. Bak buraya oturursan belki, Allah kahretmesin ya.
<laughs> Küstüm.
Maya gel çocuğum buraya.
<laughs> Küstüm anne.
Mayacığım gel evladım. Hadi yavrum. Hadi. Hadi çocuğum.
Hadi.
Hadi.
Git buradan buradan.
Hadi yavrum. Hadi çocuğum. Hadi.
Anne.
Mayacığım o sandalyenin dibinde durma.
Anne.
Bak senin sandalye. Efendim.
Tilki verecek misin?
Vereceğim ama bir şartla. Oraya oturursan Yere.
Nereye?
Gel.
Bakayım.
Gel.
Neresi orası anne?
Gel anneciğim.
Anne. Anne bura mı?
Çok sevimsiz ya.
Anne geldik mi? Anne. Anne.
Ya bir sus!
Anne buraya otursam olur mu?
Hayır! Maya gel.
Anne. Anne tiki.
Maya otur şuraya.
Anne.
Maya otur şuraya.
Anne tiki.
Tamam otur şuraya.
Anne tiki.
Mayacığım otur şuraya.
Nereye?
Buraya.
Neden?
Yemek yiyeceksin çünkü. Yemek yapacağım sana.
Ben burada yemek istemiyorum anne.
Ama burada yemek zorundasın.
Ben burada yemek istiyorum.
O zaman... İyi tamam.
Anne, ben burada yiyebilir miyim?
Tamam ama oradan <laughs> ayrılma, tamam mı çocuğum?
Tamam, ben bekliyorum. Çok uslu olacağım anne.
Al tilki yavrum.
Tamam.
Burada bekle annem.
Tamam anne.
Evet şimdi.
<laughs> Tilki.
Anneciğim! Bağırma.
Tamam anne.
Evet şuradan bir tabak alalım. Kelle paça çorbası kemiği, yumurta sarısı. Evet bakalım burada neler varmış. Ay 2 diş soğan, 3 diş sarımsak. Oy, dolapta dünden kalan yaprak dolması. Of, hepsini karıştıralım. Ha bir de her ihtimale karşı kusmuk önleyici şurup. Hadi bakalım. Götürelim. Sandviç gibi görünüyor. Yiyecek. Mayacığım.
<laughs> Anne.
Anne bak.
Anne bak, ben senin o tilkiyi attım. Camdan aşağı attım anne.
Neden?
Ondan sonra ben bunu buldum odamda, baksana bu daha güzel anne. Senin çirkin, çok çirkin.
Neden lan? Niye attın Maya tilkiyi?
Çok çirkin.
O benim küçüklük oyuncağımdı ya Maya.
Ama anne çok çirkin o.
Niye kitaplığa koymadın anneciğim? Niye attın camdan aşağı?
Ama anne.
Tamam al tıkın. Al tıkın hadi.
Bu ne?
Bak hamburger. Çok güzel sandviç yaptım sana.
Aa, hamburger.
Evet.
Hamburger.
Evet hadi bakalım.
Ha, tamam anne. Yiyeceğim.
Sonra da ne yapıyoruz? Tuvaletimizi yapıyoruz. Hadi bakalım.
Evet.
Ye bakalım.
Tuvaletimizi bezimize yapmıyoruz.
Yapmıyoruz.
Tuvaletimizi tuvalete yapıyoruz. Değil mi anne?
Evet. Evet anneciğim.
Hay anne ver.
Hadi bakalım.
Aa.
Yok. Ne yapıyorsun? Ceza. Çıkmıyorsun odadan.
Bu ne anne ya?
Bunu yemezsen odadan çıkamazsın.
Anne bu ne, ben bunu yemem.
Çok güzel değil mi? Evet. Bak sen yemezsen komşunun oğlu Vesile'ye veririm ben.
Komşunun oğlu Vesile anne o kızı.
Vesile oğlu Mayacığım.
Kızı anne.
Oğlu. Tamam Mayacığım veririm ona.
Ver. Onun olsun.
Ye Maya şunu.
Yemeyeceğim anne.
Sinirimi bozma benim.
Anne yemeyeceğim. Anne yemeyeceğim.
Yiyeceksin Maya. Yiyeceksin.
Anne. Anne bak ben emzimi taktım.
Yiyeceksin. Tamam yiyeceksin.
Anne bak.
O hepsini alır senin burnun deliğine sokarım ha.
Anne hayır yemeyeceğim.
Gel buraya. Gel buraya.
Yemeyeceğim.
Yiyeceksin.
Hayır çok çirkin o. Çok çirkin anne.
Yiyeceksin. Allah kahretmesin. Annen aşağı düştü.
Anne çok çirkin.
Annen merdivenden düştü. Sen hala Git.
Ha?
<laughs>
Anne? Anne?
Annem.
Merdivenden mi düştü?
Evet.
Anne! Anne!
Ay yok.
Anne! Canım annem, bir şey oldu mu sana?
Al şunu. Ye. Ay.
Anne bir şey oldu mu?
Evet ya. Of, dizim çok acıyor.
Anne!
Gel hadi kalkalım.
Anne iyi misin? Öpeyim geçsin anne.
İyiyim iyiyim artık, tamam.
Anneyi öpeyim mi?
Tamam anneciğim hadi.
Anne?
Efendim anne.
Sana bir şey olmamış mıydı?
Yok çok olmadı.
Anne?
Efendim.
Tamam anne o zaman. O zaman ben oyun vakti.
Aha, oyun vakti olur.
<laughs> Anne.
Ay ay ne yapıyor kızım?
Anne. <laughs> Çok eğleniyorum anne.
Çok sevimsizsin ya.
Anne. Anne. Anne bak bana anne. Anne. Anne baksana bana. Anne bak.
Bakıyorum annem sana.
Bak.
Bakıyorum.
Bak anne. Anne bak. Anne bak. Bak şimdi. Anne. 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 Anne kafam vurdum.
Anneciğim. Tamam yok bir şey, yok bir şey. Sen de oradan oraya koştursan da vurursun kafanı.
Anne kafam uf oldu.
Gel annem gel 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 gel, bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
Anne bir şey var, kafam uf oldu. Anne kafam uf oldu.
Tamam gel hadi gel annem gel gel gel. Gel anneciğim hadi.
Anne çok kötü.
Hadi bak belim ağrıyor annem, kucağıma alamam seni, hadi yürü de gidelim odana.
Anne kucak.
Ne diyorsun annem?
Anne kucak.
Ne diyorsun Maya?
Anne ya.
Gel bak şimdi ben sana ne göstereceğim bak.
Anne kucak.
Bak. Bak. Bak.
Anne.
Bak yo yo.
Anne.
Bak. Bak.
Ah.
Ay ay ay.
Ah, anne.
İyi misin?
Anne iyi değilim.
Özür dilerim.
Çok acıdı.
Anneciğim gel gel kreşe gidelim mi?
Çok çok.
Kreşe gidelim mi?
Anne.
Efendim?
Kreş.
Kreş? Evet gerçekten.
Gerçekten mi? Yeni arkadaşlarım olacak mı?
Yok olmayacak, şaka yaptım. Şaka şaka. Maya olacak, gel hadi annem.
Anne.
Gel gel.
Anne, beni sevecekler mi?
Ya bir şey derdim de evet severler Mayacığım. Binemiyorum annem.
Severler mi?
Bin hadi annem.
Benim mi anne?
Bin annem.
Anne?
Efendim annem.
Anne dondurma alır mıyız?
Binsene Maya. Efendim alırız.
Alacağız mı?
Alacağız.
Söz ver.
Aha, hadi.
Söz mü?
Ama boğazın şişer.
Anne?
Bir top.
Bir top.
Bir top.
Anne.
Efendim annem.
İki top.
Bir.
İki.
Boğazın şişer Maya.
Anne.
Efendim.
İki top.
Bir.
İki.
Maya bir.
Anne ya ben gelmeyeceğim.
Gelme evde tek kal. Ben de Vesile'nin oğluyla gezerim.
Komşunun oğlu Vesile'yle gezerim.
Anne, anne ben geleceğim.
Efendim? Tamam annem gel hadi.
Vesileyle gezme, tamam mı?
Tamam gezmiyorum Vesile'yle. Gidelim mi?
Anne Vesileyle gezmeyeceksin değil mi?
Efendim? Yok komşunun oğlu Vesile'yle gezmeyeceğim.
Anne o kız.
Efendim? Oğlu.
Kız anne o.
O erkek seni kız diye kandırıyorlar, böyle yanaşmaya çalışıyor.
Anne.
Efendim annem.
Anne ben ona bütün sırlarımı anlattım.
<laughs> Gerizekalı mı diyeyim ne diyeyim artık bilmiyorum ki.
Gerizekalı ne demek anne?
Koltuk takımı.
Koltuk takımı.
Demek.
Tamam.
Ama sen yine de komşuların yanında çok kullanma.
Aa, aa, amca. Orada amca var anne.
Yok.
Anne.
Yok amca yok.
Anne.
Efendim.
Anne.
Ne var anne?
Admin amca. Admin amca.
Amca mı?
Admin amca. Anne. Anne.
Tamam.
Aa, admin amca.
Konuş. <laughs>
Bana dondurma verir misin? Vermiyor anne.
Heykel heykel o.
Ha.
Dondurmacıdan alacağız dondurmayı. Geldi.
Aa, kreş, kreş anne.
Evet, nasıl beğendin mi?
Anne.
Efendim anneciğim.
Kimse yok burada.
Ha gelirler anneciğim, daha yeni açıldı ya.
<laughs> İlk biz geldik değil mi anne?
Haydi bakalım kaydıraktan kayalım mı?
Hadi kayalım.
Hadi gel.
Hadi anne. Kayalım kaydırak, kaydırak, kaydırak.
Hadi bakalım. Kaydırak.
Çiu, anne, anne ıslandım, her yerim ıslandı.
Ay. Oo, oğlum çık oradan oğlum.
<laughs> Anne, ben kız değil miyim?
Ha kızım. Hı. Kızsın. Hayır kızsın.
Oğlanım ben. <laughs> Oğlan, oğlan.
Kızsın çocuğum. Kızım. Hadi gel efendim anneciğim.
Anne, kimse yok burada.
Anneciğim gelirler. Bak yavaş yavaş veliler geliyor. Bak Burak var. Seni Burak'la tanıştırayım mı?
Nerede?
Bak burada.
<laughs> Merhaba Burak.
Tanışın hadi. Merhaba de hadi.
Merhaba.
O ayakta duruyor Mayacığım. Sen niye sürünüyorsun çocuğum?
Benim adım Maya.
Yazsana Mayacığım. Seni duyamıyor ya.
Benim adım Maya.
Anlamıyor.
Anne.
Efendim annem.
Gel hadi Burak. Gel burada bir oyun oynayalım. Hadi basketbol oynayalım. Gel.
Burak hadi gelin çocuğum. Oyun oynayın hadi.
Gel hadi. Burak. Burak gel.
<laughs> Elanur da var bak.
Ah, Elanur da var anne. Hadi.
İyi hadi siz oynayın. Ben gidiyorum Mayacığım. Çıkışta seni yine alırım, tamam mı?
Tamam. Gelin arkadaşlar.
Görüşürüz. Başına bir bela açma bak. Sana güveniyorum.
Tamam anne.
Tamam mı annem?
Tamam. Hadi gelin arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Basketbol oynuyoruz.
Oh, ya kıyamam. Ne kadar saf, ne kadar eğleniyor.
Hadi gelin.
Neyse çıkayım ben de.
<laughs>
Ay canım kızım ya. Ne kadar saf, ne kadar dünyadan habersiz. Gerçekten çok saf birisi ya.
Ay kıyamam ben Maya. Kıyamam ben Maya'ma. Ay yerim ben Maya'yı ya. Çok sevimli ya benim kızım. Ay iyi ki benim kızım be Maya. Arkadaşlar. Ay Maya.
Anne, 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 anne,
Ne oldu annem? Maya. Maya. Maya buradayım anneciğim, buradayım.
anne. Anne.
Ne oldu?
Buraya döv.
Niye?
Saçımı çekti.
Saçını mı çekti?
Evet.
Sen utanmıyor musun Maya'nın saçını çekmeye? Ha? Neden yaptın oğlum? Niye yapıyorsun oğlum bunu? Evet Maya'cığım. Nasıl geçti kreşteki günün?
Çok kötü anne. Saçımı çektiler ya.
Ne olacak anneciğim ya? Boş ver.
Niye dövmedin onu anne? Puf yap onu. Puf puf.
Anneciğim niye döveyim? Sen psikopat mısın?
O ne demek anne?
Ha, tablo.
Tamam.
Neyse.
Anne.
Efendim anneciğim.
Dur.
Ne?
Uçak.
Yok anneciğim, daha yaşın küçük.
Anne. Anne uçak.
Daha yaşın küçük annem.
Uçak uçak. Anne uçak.
Küçük anneciğim. Küçük anneciğim yaşın.
Anne.
Anneciğim, anneciğim gel buraya.
Anne. Anne uçak.
Hayır, hayır.
Anne çok güzel.
Anne hayır. Ay, anne diyorum ya Maya, hayır.
Anne.
Efendim anneciğim.
Çok güzel.
Mayacığım senin yaşın daha küçük. Sen daha bebeksin. Ona binersen düşüp ölürsün.
Beraber binelim mi?
Yasakmış çocuklara.
Anne.
Ceza alırsın.
Anne.
Ceza alırsın.
Anne ne olur. Binelim.
Mayacığım hayır ya.
Binelim anne.
Yasak yasak Maya.
Aa, binelim anne.
Ama sen daha çok küçüksün.
<laughs> Ben küstüm ben ya.
Gel hadi anneciğim. Gel gel.
Buradan gitmeyeceğim anne. Bir yere kadar gitmeyeceğim.
Anne. Sen yaramaz mısın Mayacığım? Hadi yürü. Bak amcam bakıyor. Bak admin amca bakıyor. Hadi gel.
Bana baksın admin amca. Ben uçak binmek istiyorum.
İyi tamam.
Uçağa binmek istiyorum.
Tamam. Hazır mısın Mayacığım?
Hazırım anne.
Kemerini taktın mı?
Taktım.
Hazır mısın? O zaman kalkıyoruz.
Aa, çok güzel. Anne yukarı.
Ya.
Yukarı.
Anneciğim ama yukarıdan o zaman olmaz ama.
<laughs> Anne yukarı. Dur bir.
Hayır olmaz.
Anne güneş. Güneş.
İyi tamam.
Güneş.
Tamam. Ağlama yeter ki sus.
Anne. Anne güneş.
Bak.
Anne ben de kullanayım mı?
Hayır anneciğim.
Anne.
Kemerini taktın değil mi?
Anne taktım. Anne bak.
Sakın hareket etme.
Bak benim de şıngırağım var. Şıngır şıngır yapıyorum anne.
Mayacığım sakın hareket etme canım, tamam mı?
Tamam anne hiç hareket etmiyorum. Anne.
Söz mü? Efendim anneciğim.
Anne benim çiçeğim var.
Anneciğim sakın ona basma annem.
Niye?
Basma anneciğim, böyle düşersin ya uçakta.
Ay benim topum var. Bak.
Ay tamam anneciğim anladım.
Anne bak.
Tövbe estağfurullah.
Anne bak.
Maya tamam anladım.
<laughs> Anne bak.
Çok güzelmiş Mayacığım. Ama bak şimdi düşeceksin, tamam mı?
Niye anne ya?
Düşme tamam mı Maya, bak gözünü seveyim.
Ay sana hayır diyorum.
Neyi hayır mı diyorsun?
Hayır diyorum sana.
Ne diyorsun Maya? Aa, sürpriz kutu anneciğim bak.
Hayır. Bakayım.
Dikkat et sakın düşme tamam mı?
Anne. Anne.
350 lira.
Anne.
350. Maya! Maya! Kızım! Maya! Maya neredesin? Allah kahretmesin. Maya! Maya kızım! Allah kahretmesin arkadaşlar. Maya! Anneciğim iyi misin? Bir bu eksikti. Ya ne kadar yaramaz bir çocuk ya. Nereye düştü acaba? Üf, tut da şimdi dünyanın her yerine ara ya. Ay bir şey oldu mu acaba ya? Maya ortada yok. Orta yerde yok. Ne yapacağım? Nereye gitti bu ya? Nerede? Of yok ya. Ya benim yüzümden be. Yok olacak kesin. Benim yüzümden kayboldu çocuk vallahi ya. Hapishaneye atılacağım. Ceza yiyeceğim. Ceza çekeceğim. Çocuğum öldü. Arkadaşlar inşallah buluruz. Arabada başka yer kalmadı. Maya! Maya! Kızım ne yaptın?
Anne. Anne. Anne denize düştüm.
Allah'tan denize düştün çocuğum. Güneşin oradan nasıl denize düştün yavrum? Ay iyi misin?
Bilmem. Gidelim anne.
Anneciğim ama niye rahat durmuyorsun?
Anne hadi bana tedavi yap.
Ya ne tedavisi, iyisin Maya. Mayacığım bak, benim yanımdan kaybolmayacaksın tamam mı?
Ha. Tamam.
Benim annenin izin vermediği şeyleri yapmayacaksın.
Tamam.
Tamam dediğin zaman sözünü tutmayı bileceksin.
Tamam.
Yani kısacası annenin tamam dediğin şeylere, yani anladın.
Tamam anne.
Var ya ben küçükken nasıl da hatırlarım o günü.
Anladım. Aa, kelebek.
Annem var ya beni bir kere parka götürmüştü tamam mı?
Kelebek. Kelebek.
Ona Maya, Maya, Maya ne yapıyorsun?
Kelebek. Kelebek. Kelebek.
Maya, Maya neredesin?
Anne kelebek. Anne kelebek. Anne.
Maya, Maya, çocuğum iyi misin anneciğim? Anneciğim ne yapıyorsun annem?
Anne. Kelebek.
Tamam annem, kelebek.
Kelebek.
Anneciğim dur şimdi bir sakatlık çıkacaksın, aşağı falan düşeceğim, bak uğraşamam hadi.
Tamam.
Bak tamam dediğin şeyleri yapma dedim değil mi?
Tamam.
Yürü gidiyoruz.
Tamam.
Ben de sana anımı anlatayım o sırada.
Anlat.
Ben küçükken annemle parka gitmiştim. Tabii eski evdi, biz taşınmadan önceydi.
Aa.
Ondan sonra annem beni parka götürdü.
Aa.
Orada bir çocukla tanıştım. Tanışmışım daha doğrusu. Ben hiç hatırlamıyorum ya, biliyor musun? Ondan Maya.
Anne.
Geliyor mu?
Geliyor.
Ha. Ondan sonra hatırlamıyorum ben ama çocuğun dedesi varmış, tamam mı? Çocuk çok zekiymiş, biliyor musun? Tarihi falan bayağı iyiymiş çocuğun. Ondan sonra Maya. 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 Ya. <sighs>
<laughs> Şaka yaptım. <laughs> Anne.
Yürü bin. Bin Maya. Bin Maya.
Anne.
Bin. Bin.
Şaka yap.
Hadi.
Anne şaka yap.
Hadi Mayacığım. Hadi uğraştırma beni.
Anne.
Hadi.
Şaka yaptım anne.
Hadi Maya bin. Bin.
Anne şaka yaptım. Anne şaka yaptım.
Eve gidiyoruz.
<laughs> Komik değil mi?
Sana iyi dinle diyorum. Anlamıyorsun.
Komik değil mi?
Bundan sonra seninle böyle konuşacağım.
Nasıl?
Ciddi.
Ciddi mi?
Evet, eve gidiyoruz Maya.
Ben de ciddi konuşacağım.
Aferin sana.
Aferin sana.
Ne diyorsun Maya?
Ne diyorsun Maya?
Gerizekalı.
Gerizekalı.
Ne, nasıl duydun ya?
Nasıl duydun ya?
Tekrar etme Maya.
Tekrar etme Maya.
Mayacığım.
Mayacığım.
Tekrar etme artık.
Tekrar etme artık.
Maya.
Maya.
Tekrar etme Maya.
Tekrar etme Maya.
Buraya gel. Maya! Senin yüzünden uçtum.
Maya.
Bin şu arabaya.
Senin yüzünden uçtum.
Bin şu arabaya.
Binmeyeceğim.
Bineceksin.
Binmeyeceğim. Admin amca izin vermiyor.
İzin veriyor. Seni oyundan atarmış, tamam mı? Yeter artık ya.
Seni oyundan atarmış.
Seni oyundan atacak, tamam mı? Cezalısın. Bütün gün evden çıkmayacaksın. Oyuncaklarının hepsini kaldıracağım, atacağım, kıracağım, çöpe atacağım.
Aa, gelmeyeceğim.
Gelme, ben eve gidiyorum. Tek kal burada. Sokak çocuğu ol.
Admin amca bana bakar.
Elması da sana dedem verir zaten.
Anne! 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 Anne!
Efendim anneciğim.
Anne! Ah! Anne çok korktum. Ay kucak.
Aa, git be.
Anne! Anne ya kucak, çok korktum ben.
Yürü Mayacığım, eve gidiyoruz.
Tamam anne. Gidelim. Anne.
Efendim annem.
Elmas vereceğim mi?
Hı hı.
Ha? Nerede?
Elması da sana admin verir zaten.
Anne.
Efendim annem.
Elmas bana verecek mi?
Vereceğim annem.
<laughs> Anne.
Koş annem.
Akışım anne.
Tamam annem.
Anne.
Efendim annem.
Nerede Elmas?
Elmas mı?
Ha.
Hayır, şimdi vermiyorum elmas.
Burada mı?
Yok, burada değil anneciğim.
Burada.
Gel. Anneciğim başkasının evine girme. Gel çocuğum.
Anne burada.
Hı. Ha, bak like at. Ha evet. Evet evet orada. Gir bakayım.
Burada mı?
Evet.
Anne.
Evet.
Anne.
Efendim anneciğim.
Burası bizim ev.
Evet gel, elmas sakladım ben buraya.
Nerede?
Gel gir içeri.
Aa, ben arayayım. Burada mı acaba? Burada.
Tamamdır.
Anne.
Cezası Maya.
Anne.
Cezası çocuğum.
Anne.
Cezası ya.
Anne aç burayı.
Hayvanat bahçesindeki timsah açamam.
Anne. Ay açar mısın? Anne.
Çok yaramazlık yaptım bugün. Hiçbir sözümü dinlemedin.
Anne ben buradan atlayacağım. Anne. Anne. Son isteğim. Buradan atlamadan önce dondurma istiyorum anne, 5 top. Yapacak mısın?
Hayır.
Sen bilirsin anne. Evet o. Aa, çok üzgünüm. Anne çok pişman oldun değil mi?
Efendim
Anne aç.
olmadı.
Anne aç. Anne acıktım. Anne.
Yemek yedik. Lan.
Anne. Anne.
Lan.
Anne.
Lan.
<laughs> Anne.
Gir içeri.
Anne acıktım.
Allah'ımla gözü geçti.
Ay acıktım.
Maya hayır sakın.
Anne.
Aa, yeter.
Yemek yiyeceğim anne.
Aa, yeter.
Ne oldu?
Seninle uğraşmaktan bıktım be. Al ye. Al ye.
Ne o?
Al ye.
Ben anlayamam.
Al, al tık ağzını tık.
Ben anlayamayacağım. Ben anlayamayacağım.
O zaman kendi yemeğini kendin yaparsın.
Anne. Anne açlıktan ölürüm anne.
Altında sana admin verir.
Anne. Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Anne sen geçenlerde yaptığın kelle paça çorbası var ya.
Ha.
Ben ondan içmek istiyorum.
Tamam gel anneciğim.
Hadi gidelim. <laughs> Yaşasın.
Mutfağa annem, mutfağa. Gel.
Anne burada oturayım mı?
Otur anneciğim.
Hadi içir bana anne.
İçir mi?
Çorba içeceğim ben anne.
Çorba de bu. Çorbalı, soğanlı, sarımsaklı. Aç aç geliyor bak geliyor, ham yap. Ham yap. Ham. Yut. Bakayım. Aferin. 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 Tamam gördüm. Açma o kadar.
Yeter. Anne, anne yuttum.
Yok gördüm tamam yapma. Allah aşkına yapma.
Anne.
Tamam annem gördüm. Yok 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 git.
Bak yuttum anne.
Elması sana babaannen verir.
Anne.
Efendim annem.
Bak yuttum.
Tamam anneciğim. Hadi uyuyalım.
Anne.
Yatma saati geldi.
Benim uykum yok.
Yatma saati geldi.
Yok.
Geldi.
Uykum yok.
Geldi.
Uykum yok.
Geldi.
Anne akşam olmadı ki.
Hadi.
Anne uyumayacağım.
Hadi.
Anne uyumayacağım.
Yatma saati geldi diyorum.
Anne akşam olmadı ki.
Akşam oldu. Saate bak 9.
Anne sen niye uyumuyorsun?
Efendim Maya. Ben de uyuyacağım ya.
Uyumuyorsun anne.
Seni uyutayım.
Anne sen uyumuyorsun.
Anneciğim ben büyüğüm. Senin gelişim çağındasın. Sen gelişmen gerekiyor.
Sen gelişmen gerekiyor. Ben uyumayacağım anne.
Uyuyacaksın.
Uyumayacağım.
Üst kat yasak biliyorsun bunları. Hadi.
Anne.
Mayacığım.
Anne bu çiçek benim odamda neden yok?
Hayır. Hayır Mayacığım. Hadi.
Anne uykum yok.
Tamam. Günlerden bir gün bir Rapunzel varmış.
Rapunzel kimmiş anne?
Ne bileyim annem. Saçı çok uzunmuş.
Uzun muymuş?
Evet. Annesi onu kuleye hapsetmiş. İşkence çektiriyormuş. Hayatı ona zindan etmiş.
Anne.
Efendim.
Ay, çok üzüldüm bir masala.
Ondan sonra onu kurtarmaya gelmişler. Evet. Bir tane Maximus diye bir at varmış. Kısaltması Maxim adın atı. Atın adı. Evet tabii. Ondan sonra işte Maxim'le şey gelmiş, bu Maximus'la kral bak gelmişler, tırmanmışlar Rapunzel'in saçından. Rapunzel'in yanına gitmişler. Onu kurtarmaya çalışmışlar. Ama annesi onu her şeyi zindan etmiş biliyor musun? Ondan sonra kurtaramamışlar ilk başta. Sonra her yerinden bıçaklayacakmış falan. En sonunda kurtarmaya falan çalışmış. Kurtarmışlar, evlenmişler. Maximus da onların atı olmuş. Mutlu son. Lan bu nasıl bir gündü? Nasıl bir şeydi lan? Kahretmesin. Çıkın çıkın. Kapıyı da kilitleyin. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar! Arkadaşlar! Bu nasıl bir gündü ya böyle? Bir daha Maya'yı seçersen vallahi böyle şeylerde. Arkadaşlar bu nasıl bir şeydi ya? Ay günümün içine etti be. Hayatı zindan etti ya. Arkadaşlar başka petlerin bebek hallerine de bakmamı istiyorsanız videoya bol bol like atmayı unutmayın ve izlenmesi gerekiyor videonun, bunu da unutmayın. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, katılmayı istiyorum. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.